Ne aşamadayız, ne kadar, kim mimar olarak siz ilgileneceksiniz?
Kim anlatacaksa Biz projeyle ilgili bunu da alsana.
Şöyle.
Buyurun buyurun lütfen. Projeye dair olarak. Şimdilik bunlar.
Evet. Ne zaman inşallah başlıyorsunuz?
İnşallah sürecimizi e, tamamladık.
Evet.
İşte Nisan'ın sonu Mayıs içi gibi de e, kazmayı vuracağız Sayın Valim.
Kazmayı. Yani altyapı e, ihaleleri, projelerle beraber siz de e, fabrikanın inşaatına başlayacaksınız.
İnşallah. İnşallah, inşallah, inşallah biz de çünkü
Ne kadar sürede tamamlamayı düşünüyorsunuz?
biz şöyle yaklaşık tümünü bir yıl içinde tamamlamayı düşünüyoruz. Yani hiç tamamen.
Entegre bir tesis olacak.
Tabii tabii. Ee, yani çok özel bir tesis yapacağız inşallah.
Bölgede
Bölgede e, şöyle söyleyeyim, gerçekten parmakla gösterilebilecek kapasitede e, tamamen Avrupa'yı standartlarda. Böyle zaten amacımız Avrupa, yani bu, bu tesisi taba, tamamen ihracat odaklı çalışacağız burada. Mevcut şu anki mevcut yerimizde iç piyasa, burada ihracat odaklı çalışacağız.
e, mevcut yeriniz kalacak mı?
Kalacak.
Yani bu ekstra bir yatırım oluyor.
Evet, aynen öyle.
Ha, bak o da önemli bir şey. Şey, e, kaç liralık bir yatırım öngörüyorsunuz?
Ee, yani hesaplarımızda yanılmazsak otuz milyon.
otuz milyon liralık bir e, yatırımdan bahsediyorsunuz.
Evet.
Peki e, bitince kaç kişi muhtemelen çalışacak?
yüz elli kişi çalışacak inşallah.
Güzel haberler. Güzel haberler.
Sanayi bölgesinin başından sonuna kadar geçen süreç artık sonlandı ve bugün baktığınızda Ünye'de müteşebbis bir arkadaşımız Uslu Fındık Sanayi ve Ticaret A Ş'nin hep birlikte ruhsatını verecek olduğumuz programdayız. Artık ne ihaleleri konuştuğumuz, ne altyapıyla ilgili bir şeylerin konuşulduğu bir dönem değil. Hakikaten fabrikaların yapılacağı, bundan sonraki süreçte artık istihdamı konuşacağımız noktaya geldik. Bu hususla ilgili olarak başından sonuna kadar e, işi titizlikle takip eden, gayret gösteren değerli Kaymakamımız Ümit Hüseyin Güney'e ben çok teşekkür ediyorum. Beraberinde Ünye Belediye Başkanımız Hüseyin Tavlı'ya kırk yıllık bir özlemin inşallah sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki süreçte inşallah daha farklı O S B'ler, ikinci O S B'ler, entegre O S B'ler de
Siyasetin el birliğiyle, amaç birliğiyle ta başından beri ele alıp öncelikli konuları arasında bulundurarak bugün nihayetine geldiğimiz bir süreç.
Tabii Ünye Organize Sanayi Bölgesi yılların özlemi. Yılların özlemi olduğu için herkesi heyecanlandıran, kamulaştırma bitti, proje bitti, ihaleler yapıldı, yer teslimi yapıldı. Vatandaşımız sanki O S B ile ilgili hiçbir merhale kat edilmemiş, mesafe kaydedilmemişçesine her gördükleri yerde Kaymakam Bey, O S B, bu Ünye'nin O S B'si ne olacak?